Gebe kalamama şikayetiyle başvuran çiftlerde ne zaman rahim tüp filmi çekmeyi planlamalıyız? Eğer ki anne adayında rahim iç yapısı ya da tüplerle ilgili sıkıntılı bir duruma yol açacak bir risk faktörü varsa, örneğin daha önceden geçirilmiş bir karın ameliyat öyküsü, anne adayında çikolata kisti varlığı, daha önce geçirilmiş tekrarlayan dış gebelik öyküleri ya da ultrasonda yaptığımızda tüplerde tıkanıklığı düşündürecek içi sıvı dolu tüp görüntüsü, hidrosalpinx şüphemiz var ise rahim tüp filmi planlayabiliriz. Artık rahim iç boşluğunu rahim tüp filmi çekmişiz nispetinde net olarak görüntüleyebildiğimiz 3 boyutlu vajinal ultrasonlar sayesinde aslında rahimin doğuştan anomalilerini ya da herhangi bir organik patoloji olup olmadığını ultrasonografi yoluyla çok net değerlendirebildiğimiz ve görebildiğimiz için bahsettiğim risk faktörleri olmayan anne adaylarında rahim tüp filmi çekmemiz şart değil. Kaldı ki tüp bebek kararı verdiğimiz başka bir nedenle, başka bir gereklilik nedeniyle tüp bebek kararı verdiğimiz çiftlerde de her zaman rahim tüp filmi çekmenin yine gerekli olmadığını hatırlatmak isterim.